Tekrardan Allah'ın selamıyla sizlere karşılıyorum. Yeryüzünde asırlar boyunca insanlar gelmiştir de bir insanı diğer bir insana olan merhameti hiçbir insanın annesinin merhameti gibi değildir. Mevlam vefat edenlerin annesinin kalplerini, kabirlerini nurla yayınlasın inşallah. Onlar rahmet eylesin. Yaşayanlar da başından eksik etmesin inşallah. Buradan da annemin ayaklarının altını öptüğümü söylüyorum inşallah. Bir kardeşimiz Mevlana Hazretleri'nin hikayelerinden bahsetmek istediğimi söylemiş. Mevlana Hazretleri ne kadar manidar bir insan, ne kadar büyük bir insan. Her haliyle zirve bir insan. Ben bende-i Kur'anem eğer candarem diyor. Ben yaşadığım sürece Kur'an'ın kölesiyim diyor. Kur'an'ın tutsağıyım diyor. Talebesiyim diyor. Bendesiyim diyor. Ben Muhammed Mustafa'nın yolunun tozuyum ben diyor. Tozu, tozu. Böyle bir insandı Mevlana Hazretleri. Mevlana niye Mevlana olmuştur? İşte bu yüzden. Şems'te nasıl birbirini sevmişler? İşte bu yüzden. Dertleri Muhammed Mustafa'dır çünkü. Suyun başı Muhammed Mustafa'dır çünkü. Elbette ki Mevlana Hazretleri olmak zordur. Ama Allah bizi onların yolundan gidebilenlerden eylesin. İnşallah. Çok kısa bir şey söyleyeceğim Mevlana'nın bir hikayesinden. Uzatmak istemiyorum. Başka konulara geçeceğiz çünkü. Uzun bir olay. Bir erkek bir kadına sevdalanıyor. Kız diyor ki ona, senden ben bir şey istiyorum. Sakın böyle kimse bir şey yapmasın. Orada Mevlana hikayeyi anlatmak istiyor. Altında bir mana var. Diyor ki kadın, kız çocuğa git diyor. Seninle evlenmemi istiyorsan git annenin kalbini yahut ciğerini sök bana getir. Bunu yaparsan ben seninle evlenirim, her istediğini yaparım. Tamam diyor ve gidiyor. Gidiyor annesini öldürüyor. Unutmayın ki, unutmayın ki bakınız, anne ve babaya bırakın buğz etmeyi, of bile diyene Allah buğz eder. Annesini ve babasını üzen hiçbir insan işi rayında gitmez. Annesini veyahut babasını üzen hiçbir insanın namazı, namazı kabul olmaz. O namazdan hayır gelmez. Anneyi ve babayı üzen hiçbir insan, hiçbir insan yaptığı hayatı boyuncaki hiçbir iş hayırlı gitmez. Babaya itaat Allah'a itaattir diyor çünkü Resulullah.
Eline almış annesinin kalbini veya o ciğerini koşa koşa geliyor. Heyecanlı ya hani. Hani sevgilisine götürecek ya, istediğini yapmış ya hani. Bir anda ayağa kayıyor. Kayarken elindeki ciğer yahut kalp düşerken annesinin sesi geliyor oradan. Ah yavrum, canın acıdı mı? Anne sana feda olsun. O ciğerden bu ses geliyor. Anne budur işte. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bir evlat, bir anne kırk tane çocuğa bakar ama bir anne, bir çocuk kırk tane, kırk tane çocuk bir tane anneye babaya bakamaz. Aynen öyledir. Öyleydiler. Çok büyük insanlardılar. Hakikaten de Resulullah'ın yanında yetişmişlerdi. Hakikaten İmam Karafi'nin ifadesiyle Hanefi fıkıhçısı, Resulullah'ın başkaca hiçbir mucizesi olmasaydı yetiştirmiş olduğu ashab-ı kiram, Resulullah'ın nübüvvetine, Resulullah'ın peygamberliğine, risaletine kafi gelir diyor. O kadar muhteşem bir sahabe. İşte Resulullah oturuyor sahabesiyle beraber. Yanında Hazreti Ebu Bekir vardır. En samimi dostu. Bir anda Resulullah bir iç çekiyor. Hazreti Ebu Bekir'e dönüyor ama Resulullah'ın gözlerinde yaş vardır. O yaş aktı akacak. Dönüyor Hazreti Ebu Bekir'e. Ebu Bekir diyor, Ebu Bekir, benim canım bir şey istedi diyor. Hazreti Ebu Bekir dönüyor hemen Resulullah'ın yanına. Emret ya Resulallah diyor. Sen emret, ne istiyorsun diyor. Allah'ın Resulü ne emrederse o olsun. Resulullah dese ki şu ateşin içine gir, hemen o ateşe girer. Şu okyanusa girin deseler girer. Şu yıldızları aşağı indir Ebu Bekir, aşağı indir Halid, aşağı indir Zübeyir. Hemen indirirler. Yeter ki o emretsin. Bir şöyle desin ki şu, onu emrederse onu yaparlar. Her şeyi de kendilerini ona feda etmişler. Her zaman söylemişimdir ve her zaman da söyleyeceğim. Bu can olduğu sürece aynı şeyi haykıracağım. Yeryüzünde hiçbir insan, yeryüzünde hiçbir beşer Muhammed Mustafa kadar sevilmemiştir. Yeryüzünde hiçbir beşer ve yeryüzünde hiçbir fani Allah'a andolsun ki Muhammed Mustafa kadar sevilmeyecektir. Ebu Bekir diyordu, Ebu Bekir, sen benim istediğimi yapamazsın. Hiçbiriniz benim istediğimi yapamazsınız. Anlıyordu Hazreti Ebu Bekir, başını yere eğiyordu. Dostu onu çünkü çok iyi tanırdı. Resulullah neden mutlu olacağını yahut neye üzüleceğini çok iyi bilirdi. Ebu Bekir diyordu, Ebu Bekir. Ben diyordu, ben bir gün diyordu, keşke ben namazlı olsaydım diyordu. Unutmayın.
Ben keşke bir gün namazlı olsaydım da, biliyoruz ki Allah'ın Resulü'nün annesi ve babası vefat etmişti, öyle değil mi? Yetim ve öksüzdü Hazreti Peygamber. O yüzden yetimin İslam aliminin ifadesiyle yeryüzündeki öksüz ve yetimlerin derdini en iyi Muhammed Mustafa bilir diyorlar. Resulullah her sıkıntı yaşamıştır. Yeryüzünde hiçbir beşer Resulullah kadar sıkıntı yaşamamıştır. Bu gerçektir. O yüzden ben her daraldığımda, her bunaldığımda, her sıkıntı bir şey yaşadığımda başım bile ağrısa otururum, Resulullah'ın yaşadığı o sıkıntıları aklıma getiririm. Nasıl Rabbine yalvardığını, nasıl kendini ona teslim ettiğini. Vallahi hiçbir sıkıntı, inanın ki Resulullah'ın yaşadığı yanında zerre kadar değildir. Biz peygamberler öyleyizdir. Hiçbir insan bizim kadar sıkıntı yaşayamaz diyor Resulullah. Ama mükafatımız Allah katında üstündür diyor Resulullah. Sonra diyor ki Ebu Bekir diyor, keşke ben bir gün namazlı olsaydım da annem yahut babamdan birisi keşke hayatta olsaydı da ben namazdayken gelselerdi de Muhammed, Muhammed, Muhammed deseydiler de ben de namazımı bozaydım. Ben de namazımı bozaydım. Ben de namazımı bozaydım da efendim anneciğim, efendim babacığım deseydim keşke diyor. Ama olmayacak bir şey işte bu Ebu Bekir diyor. Demek ki anne için namaz bozulurmuş. Niye? Siz namazınızın kazasını yaparsınız. Ama kırılan bir annenin kalbini düzeltme imkanınız olmayabilir. İşte büyüklerden bir büyük, Hazreti Enes. Allah Resulü'nün hizmetkarıdır Hazreti Enes. Resulullah onu çok severdi. Çok severdi onu. Öyle diyor. Bir gün olsun da Resulullah bana niye şunu böyle yapmadın Enes? Niye bunu böyle yaptın Enes demedi diyor. Ömrümde onu sevdiğim kadar hiçbir insanı sevmedim ben. Onun ona duyduğum saygıyı hiç kimseye duymadım ben. O ne kadar mütevazi bir insandı diyor. Ben de bazen şakalaşırdı diyor. Bana iki kulaklı derdi diyor. İki kulaklı, iki kulaklı derdi diyor. Şakalaşırdı benimle diyor. Çok güzel bir insandı. Vallahi Muhammed Mustafa'dan önce ve ondan sonra onun gibisini ben görmedim diyor. Ve ben diyor Hazreti Enes, ben diyor ben öldüğüm gün mahşere gittiğimde diyeceğim ki bak ey Allah'ın Resulü, hizmetkarın Enes burada diyeceğim diyor. Hiçbir gece yok ki yatağıma yattığımda Allah'ın Resulü'nü, Habibimi sevdiğim rüyamda görmemiş olayım. Acayip bir sevgi yani. Şimdi Hazreti Enes anlatıyor. O meşhur hadise, Alkame olayı. Acayip bir olaydır. Hazreti Enes diyor ki Alkame diye bir genç vardı diyor.
Alkame diye bir genç vardı diyor. Evliydi bu diyor. Namazında niyazında bir insandı diyor. Bir gün söylediler ki bu kişi hasta olmuş. Yatağa düşmüş. Sekarat yaşayacak. Ölüm anı. Ama bu insan şehadet getiremiyor. Bu insan şehadet getiremiyor. Ölüm ya, ölüm yatağında. Teveffeni Müslüman ve elhikni bis salihin. Ya Rabbi bizi Müslüman olarak öldür ve bizi salihlerden eyle diyor Hazreti Ebu Bekir. Allah bizi öyle haşretsin. Son anımızda imanıyla kapatabilenlerden bize eylesin. Resulullah'ın kulağına gidiyor. Diyorlar ki Alkame şehadet getiremiyor. Resulullah soruyor, diyor ki kim var bunun, neyi kimin nesidir diyor. Evli midir? Evlidir ya Resulallah. Öyle mi? Hanımını çağırtın bakayım bana diyor. Resulullah'ın huzuruna geliyor hanımı. Geliyor Resulullah'ın yanına. Hayırdır, nedir bu olay diyor. Ne demekmiş şehadet getiremiyor. Diyor ki ey Allah'ın Resulü diyor hanımı. Ey Allah'ın Resulü diyor. Alkame diyor namazında niyazında bir insandır. Sadaka verir, oruç tutar diyor. Başka bir şey var mı diyor. Yok ya Resulallah diyor. Sen o zaman git diyor. Sen o zaman git. Sahabe anlayamıyor. Hemen soruşturun diyor Resulullah. Yanında yanında o zaman Hazreti Bilal vardı, Ammar vardı, vardı da vardı. Resulullah diyor ki bana diyor, bana bu Alkame'nin diyor annesi yahut babası hayatta mı diyor. Ey Allah'ın Resulü, babası vefat ettiler. Annesi hayatta mı diyor. Hayattadır ya Resulallah. Annesini bana çağırtın ve gelin diyor Resulullah. Geliyor Alkame'nin annesi Resulullah'ın yanına ama Resulullah demişti ki Alkame'nin annesine gittiğinizde deyin ki Allah'ın Resulü seni çağırtıyor huzuruna. Eğer yaşlı bir insansa ben onun huzuruna gideyim. Bir peygamberdeki tevazu bu olsa gerek. Niye çok seviliyor peygamber? İşte bu yüzden. Çok mütevazi. Her haliyle. Bunun kulağına gidince Hazreti Bilal'ler Selman-ı Farisi ile beraber giderlermiş. Selman bizdendir diyor Resulullah. Ehli beytimdendir diyor. İranlı o insan. Muhteşem bir insan. Hazreti Ali çok severdi Hazreti Selman'ı. Giriyor. Diyorlar ki Resulullah seni çağırtıyor. Seni huzuruna çağırtıyor. Ama sen gelemezsen biz, biz getirelim Resulullah buraya gelsin. Ne söylüyorsunuz siz diyor. Gökten vahiy alan peygamber mi benim ayağıma gelecek diyor. Verin bana bastonumu diyor. O yaşlı haliyle kalkıyor Resulullah'ın huzuruna gidiyor. Oturuyor Resulullah'ın yanına. Resulullah'ı dinlemeye başlıyor. Resulullah ona diyor ki senin oğlun Alkame şehadet getiremiyormuş. Nedir bu olayın aslı? Ya Resulallah diyor. Benim oğlum çok namazında niyazındadır. Beş vakit namazındadır. Beş vakit namazındadır. Kur'an'ındadır. Sadakasını, orucunu verir. Fakat oğlum aramıza karısını soktu diyor.
Hanımını bana tercih ediyor diyor. Öyle mi diyor Resulullah? Evet ya Resulallah. Sen oğlundan razı mısın diyor. Oğluna hakkını helal ediyor musun? Etmiyorum ya Resulallah. Etmiyor musun? Etmiyorum ya Resulallah. Bana diyor oradan odun getirin diyor Resulullah. Hemen bana oradan bir odun getirin diyor. Anlamaya çalışıyor yaşlı teyze. Kadıncağız. Ne olacak? O odunu ne yapacak Allah'ın peygamberi? Yak onu ateşi diyor. Alkame'yi yakacağım ben burada diyor. Alkame'yi yakacağım ben burada diyor. Haşa kimse demesin peygamber birini yakacak. O kılıçtan dahi nefret eden bir insandı. O orada neyi vurguluyor? Annesinin rıza, rızasını almayanın sonu bu olacak yani. Bunu söylüyor Resulullah. Sonra birdenbire olayın vehametini anlayan o kadıncağız diyor ki ya Resulallah tamam dedim diyor, tamam. Tamam diyor, tamam. Ben oğluma hakkımı helal ettim. Oğlumdan rıza gösteriyorum. Yeter ki ona bir şey olmasın. Bu cümle yapalım. Allah'a yemin olsun ki diyor Resulullah. Allah'a yemin olsun ki diyor. O anne eğer rıza göstermeseydi diyor. Eğer o anne hakkını helal etmeseydi ki nefsini kudreti altına tutan Allah'a andolsun ki ne kıldığı namaz ne sadaka hiçbiri kabul olmazdı. Allah mahşerde yüzüne vururdu o namazı diyor. Annesini rıza etmeyeni, rızasını göstermeyeni Allah huzuruna mı çağırır? Yıkıl karşımdan der. Ve son söz, ve son söz, sözü söyleyen aciz, sözü söylenen insan çok büyük bir insan. Başımızın tacıdır o Muhammed Mustafa. Ve öyle diyor Resulullah. Gidin bakayım şimdi diyor. Alkame'ye diyor ne yapıyor? Sahabe huzura varınca bakıyorlar ki şehadet getire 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 vefat ediyor. Ve aradan zaman geçince Resulullah onu toprağa kendisi götürüyor. Onu mezara indiriyor. Ona orada dua ediyor. Demek ki şu oluyormuş demek ki. Bir peygamber bir ümmetten razı olmak istiyorsa ne istiyor biliyor musunuz? O en güzel sözü söylüyor. Son sözümü söyleyeyim de öyle bitireyim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuşlardır ki annesinin ayaklarının altını öpen cennetin eşiğini öpmüştür.